Bir takipçimiz dünyayı güneş boyutunda yap, hala yaşayabilir miyiz demiş. Hemen simüle edelim. İlk olarak dünyayı seçip yarıçapını bir nokta üç dokuz milyon kilometre, yani güneşin boyutuna getiriyoruz. Bu, dünyanın inanılmaz bir şekilde devasa hale gelmesini sağlıyor. Peki neden aniden bir yıldız haline geliyor? Bunun nedeni dünyanın kütlesi sabit kalırken yarıçapı bu kadar büyüdüğünde gezegenin merkezindeki basınç ve sıcaklık artıyor. Bu da gezegenin çekirdeğinde nükleer füzyon reaksiyonlarını başlatıyor. Yani dünya aniden bir yıldız gibi davranmaya başlıyor. Bu gezegenin yüzeyinin hızla ısınmasına neden oluyor ve yüzey sıcaklığı iki yüz seksen yedi Kelvin gibi yüksek değerlere ulaşıyor. Bu sıcaklık dünya üzerinde yaşamın mümkün olamayacağı anlamına gelir. Atmosfer kaybolur, su buharlaşır, yaşamın temeli tamamen yok olur. Peki kütlesini eski haline döndürürsek ne olur? Dünya güneş çevresinde dönen bir cüce gezegen haline gelir. Artık soğuyacak ve çevresinde dönerken farklı bir yapıya bürünecek. Bu gezegen güneş çevresinde dönse de sıcaklıklar çok düşük kalacak. Artık yaşam mümkün olmayacak dünya bu boyutta. Yaşamdan çok uzak bir cüce gezegen olarak varlığını sürdürecek.